Dur. Elim yandı.
Ya adam verdiği paranın son dakika hakkına kadar kullandı şeyi.
Diğer maytapı koy, onu da yakamına.
Elim yandı amına.
Dedim sana bırak dedim, dinlemiyorsun ki ya.
Ben yakacağım, dur.
Ha geliyor Apache.
<laughs> Öyle yaptın, ne oldu şimdi?
Oğlum bak arabayı getirmeyeyim Allah'ıma kitabı buralarda yan yan döner.
Hadi gari be, sizi bekliyorum be. Ya işte modül takmış ya.
Şeyde olduğundan değil, egzoz yani.
Egzoz olup da bir son susturucu, başka bir şey yok.
Ankara plaka.
Senin oradan mı gelmiş? Gördün mü oralarda bu arabayı?
Lan o kadar mı gidiyor?
1.6 IS belki 1.4 araba belki.
Ya kanka şunu al gel ya.
<laughs> Nerede benim de 200'üm?
Hala niye ters
O maytapları bitirin ya. Aldık o kadar para verdik ya.
Maytabı ters yap.
Bak. Osman. Çek.
Poz verin. Oğlum <laughs> pasta oldu elim kolum pasta oldu. Oh. Abi güle. Oğlum bir de Lancia tişörtünü giymiş.
Lan tek temiz tişörtüm de bu. Lan pasta yok oldu elimde.
Nasıl yok oldu?
Pasta yok oldu elimde.
Benim üstüme bak, benim üstüme.
Ben de... Ya dedim bak az koyalım vardı. <laughs> Yüze bak yüze.
Ay. Ay. İnşallah su getirmişsinizdir. Getirmediniz değil mi?
Getirdik.
Allah canınızı almasın.
Kanka bir poz ver.
Oy. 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 Dalağım şişti güleceğim diyordu.
Telefona bile
Abinin suratında torbayı patlattım. Ama kendim de patladım.
Bende de var ya omuzlarımda falan baksana. Bende de var.
Elindeki pasta nereye gitti?
Abi hala bak gülemiyorum hala. Bir de ben bunu kaydettim.
Kaydetmedin mi?
Kaydettim. Abi pasta, oğlum pasta dilim dilim ayrılmış lan.
Pasta yok.
Ulan oğlum patlatmak için de uğraştım.
Boşuna mı uğraşıyorum ben o pastayla?
Abi çenesine kadar.
Boşuna mı verdim eline?
Ha yakamadım mevzuya başta.
Evet kardeşim.
Tam da maytabı inceliyordum ha.
Şimdi bu pasta sen nasıl Ankara'ya gidersin isimli çalışmamızın eseriydi.
<laughs>
Ay.
Ah, of karnım ağrıdı.
Ana.
Şuna bak la. Çikolata mı usta?
<laughs> Yiyin misin pastaları? <laughs> Lan abi ben de pasta olmuşum ya.
<laughs>
Biri de ben çeksin, tut beni.
Abi bir şey diyeyim. Benim sağ kulağım duymuyor ya.
<laughs> Bak omuzdan.
Pasta kaçmış olabilir mi? Yok değil mi?
Dur bakayım.
Olabilir.
Yok bir şey yok.
Yok. Birazcık şurasında var.
Engin senden nasıl emin almışsın?
Abi bende de var bak.
Ulan o sesi <laughs> tabelaya bak tabelaya. Tabelaya bile bak.
Değil de su bulalım ya. Çok pis mahvoldum.
Ha var lan, su var, su
Var la var.
Şuna bak.
var, su var.
Ya güzelim Antep fıstıklıyı patlattın değil mi ya?
<laughs>
Kanka.
Ya şunu patlataydın bari.
Vallahi Engin'in şey. Ha yanımda az bir şey var usta. <laughs> Hakkına düşen o yiyebilirsin.
<laughs>
Ha ıslatayım.
Oo.
Usta muzlu olan yeri bana gelmiş.
<laughs> Ay. Abi şunları ayağımızla item var. Ezmeyelim ya.
Ya kurtkuş yerim.
Gerçi artık kurt kuş yiyecek, yapacak bir şey yok.
Usta biz bir damacana alaydık keşke.
Vallahi var ya.
Abi beşlik su alsan kurtarmaz.
<laughs> Birader bence önce üstünü bir şey yap ya.
Güzeldi ama ha Osman.
Suratımı bir sileyim.
<laughs> Kanka kirpiklerine kadar bulaşmış.
Güzel şakaydı. İyi güldüm ama şu an gülemiyorum. Bütün gülme kotasını kullandım.
<laughs> Şimdi kıvraya bak.
Ulan ki alnında var oğlum, alnında var.
Abi nerede?
Tam ortasında.
Tam pastayı inceliyorum acaba böyle. Ama çaktım.
<laughs> Surata bak surata.
Dedim bunda bir ipnelik var. Şöyle sağına soluna bakıyordum, pasta kayboldu.
<laughs> Ben dedim yine patlamayacak, tamam mı? Lan arkadaş zan etmesi gerek <laughs> üstüm var.
Ya yeni duş aldıydım ya.
Usta tadı güzelmiş vallahi. <laughs> Bağ barutlu yeri gelmiş.
Ya işte Engin Ali abi gene yan yana geldiği belli oluyor.
<laughs> Vay arkadaş. Ulan
Hadi üstünü sil gari be.
iyi. Allah'tan bacaklarımda yok.
Şu pastanın yavaş çekimdeki patlama anını istiyorum.
Yapalım.